Merhaba arkadaşlar. Öykü ve Yiğit Legolardan bize ev yapacakmış, araba yapacakmış. Hadi seyredelim bakalım. Yiğit aç teyzeciğim. Öykü de sana yardım etsin. Beraber güzelce.
Anne.
Anneciğim bak burası ama açıkmış zaten. Gel bunu dökelim. Tamam. Hadi şimdi güzelce kule yapın bakalım.
Anne.
Ay Yiğit abi yapmış onu daha önce. Sen boz yeniden yap bakalım neler olacak. Aa Yiğit arabasının etrafına çok güzel bir kule yapıyor Öykü, bakar mısın?
Hı?
Çok güzel olmuş.
Animal.
Yiğit ama kocaman yap. Altına bir tane daha koy teyzeciğim, yüksek olsun. Bak altına bunu da tak, bunu da tak. Yüksek olsun kule.
Anne.
Hadi Öykü sen de bize ev yap anneciğim.
Ama evim.
Yapabilir misin?
Hayır.
Neden?
Olmaz tabii.
Ha, Yiğit mi yapıyor? Sen ne yapacaksın?
Ne? Dedi tamam.
Tamam sen de düt düt yap.
Ay bu ne?
O düt dütün tekerlekleri herhalde. Değil mi Yiğit? Ha, öyle mi birleştiriyorsun? Tren mi oluyor?
Ay anne. Dedi dedi saç.
Ama Yiğit sen bırak teyzeciğim, Öykü de yapsın. Elinden neden alıyorsun? Hadi beraber güzelce. Hadi bakalım ne yapacaksınız? Ben göreyim önce bitir. Ay Öykücüm ne yapıyorsun? Hadi anneciğim sen de yap. Bak Yiğit abi çok güzel tren yaptı. Sen de bize düt düt yap, ev yap, kule yap.
Ev, ev, anne bu ne?
O başka bir parça anneciğim. Oraya karışmış. Başka oyuncağın o.
He? B, B.
Evet, onu kenara sakla. Hadi güzelce bir şey yapın.
Ne?
Ne? Neden yapmıyorsunuz? Ben mi yapayım illa?
No. Hayır,
Ama hani yapmadınız hala? Sizi bekliyoruz.
Anne bak.
Evet çok güzel oldu.
O da ne? Matabiyo. Bak.
Çok güzel olmuş.
Anne buradan tak.
Hadi Öykücüm sen de yap.
Açtı.
Bak Yiğit birleştirdi şimdi, o kocaman bir köprü olacak galiba, değil mi Yiğit? Altından araba geçebilecek mi?
Ay anne.
Geçmeyecek mi?
Bebiş.
Ama Öykü geçmeyecek diyor. Yiğit geçecek diyor.
Çok tatlı.
Yiğit çok mu tatlı? Hı hı.
Çok tatlı.
Evet Öykü de çok tatlı.
Anne. Anne bak bu ne?
O başka oyuncağın anneciğim. Oraya içine karışmış. Onu biz diğer oyuncakların içine koyarız. Hadi Öykücüm sen de yap anneciğim.
Anne çok havalı.
Tamam ben yapayım arkadaşlar. En iyisi.
Bak.
Evet teyzeciğim çok güzel olmuş. Arabaya yol yapmış Yiğit. Ben de şimdi çok güzel bir köprü yapacağım.
Ee, öykü sabodamıyor. Öykü.
Kocaman olacak.
Anne kitaba abone.
Evet, şimdi hepimiz köprü yapıyoruz.
Anne biz abone.
Sen araba mı yapıyorsun anneciğim?
Hı.
Yiğit'ciğim bak teyzeciğim, ben burada köprü yaptım, gördün mü?
Neymiş?
Güzel oldu mu Yiğit? Aa, neden bozdun ama ben senin oyuncağın... Aa, ben senin yaptığın kuleyi bozdum mu Yiğit? Hayır. Sen neden bozdun benimkini?
Anne kuş anne.
Öykü de bozdu.
Anne.
Mızıkçılık yapıyorsunuz ama ben size küstüm. Bir daha sizle kule yapmayacağım. <laughs> Neden öyle yapıyorsun Öykücüğüm?
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz Yiğit ve Öykü ile beraber burada kule yapmaya devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay Yiğit'ciğim.
Bye.
Bay bay. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bir kuş.